Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Yanımda iki tane hafız kardeşim var. Onlarla beraber hem hafızlıkla alakalı böyle aklımıza takılan soruları soracağız. Merak ettiklerimiz ve onunla beraber imamların taklitlerini yapmalarını isteyeceğiz.
Abi ismim Yusuf Akgül. Aslen Çorumluyum. 20 yaşındayım. 2021'de Türkiye'de Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında birinci olmuştum.
Yani gerçekten ben buna kendim de şahit oldum. Hatta bir ara dedim ki, ziyaretine gitmiştim. O hiç aklımdan çıkmaz. Dedim ki hocam dedim, kendinizi nasıl bu kadar muhafaza ediyorsunuz? Yani kameralardan her şeyden uzak durun. Bir kere bile alıp da kendisini çekip bir sosyal medyada paylaşmamış birisi. Dedim hocam nasıl nefsinize bu kadar hakim olabiliyorsunuz? Nasıl yani bu kadar bu devirde bu kadar kendinizi muhafaza ettiniz? Bana dediği tek cevap şey, Risale-i Nur'la hafız, Risale-i Nur'la. Risale-i Nur oku dedi. Bana sadece bunu dedi. Ben o zaman zaten aldım cevabımı, oturdum. <laughs>
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Yanımda iki tane hafız kardeşim var. Onlarla beraber hem hafızlıkla alakalı böyle aklımıza takılan soruları soracağız. Merak ettiklerimiz ve onunla beraber imamların taklitlerini yapmalarını isteyeceğiz. Öncelikle kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Keyifler nasıl?
Elhamdülillah abi.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Hamdolsun bizler de iyiyiz. Şimdi biraz sizi bir tanıyalım ya.
Abi ismim Yusuf Akgül. Aslen Çorumluyum. 20 yaşındayım. 2021'de Türkiye'de Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında birinci olmuştum. Şu anda da kendi hafızlık yaptığım yerde hocalık yapıyorum.
Abi ismim Ahmet Furkan Çoban.
Ben de soruyorum sanki ben tanımıyormuşum gibi adamları.
Siz nereden geldiniz?
<laughs> Ne kimsiniz kardeşim?
<laughs>
Ben sanki ilk defa burada karşılaşmışım adamlarla, öyle konuşuyorum ki.
Abi ismim Ahmet Furkan Çoban. Erzurum Hınıs'ta doğdum. Aslen Şanlıurfalıyım. Hafızlığımı Pendik Esenyalı Erenköy Kur'an kursunda yaptım. Şu anda üniversiteye hazırlanıyorum. Nasip olursa ilahiyat düşünüyorum.
Hafızlık ne kadar sürdü?
Bir yılda bitirdim. Haslamayla filan hepsi toplam 3 yıl. 5.
Zaman
sınıfta zaten başladık hafızda.
da
8. sınıfta kurstan mezun olduk.
Benim 2 yıl sürdü abi. Biz de 2 yıl hafızlık, bir sene de haslama, toplam 3 sene. Lise son sınıfta bitirdik, sınava girdik, kazandık, geçtik.
Evet. Hedefler ne?
Hedefler inşallah ileride Selahattin camilerinin birisinde müezzin-i kayyum olmak.
Biz de abi inşallah üniversitelerde yüksek öğretim görevlisi olmak.
Hafızlık için sizce en doğru zaman ne zaman?
4. sınıfı bitirdikten sonra başlamak gerekiyor aslında Kur'an kursuna. Çünkü küçük yaşlarda zihin daha çok açık oluyor.
Hı hı.
Hani kendimizden de tecrübeli olarak söylüyorum bunu. Küçük yaşlarda daha zihin açık olduğu için kısa sürede bitiriyorsunuz. Yani ileriki yaşlarda lise, üniversite dönemlerinde ya da sonraki dönemlerde hafızlık yaparsanız biraz hani zihin dolu oluyor. Yani 10 yıllık bir süreyi bir yıla indirebilmeniz için küçük yaşta başlamanız gerekiyor.
Değil mi?
Sen biraz geç başladın o zaman.
Ben onun sözüne katılarak bu tecrübeyi dediği gibi yaşadım abi. Ben geç başladım. Lise 1'de başladım hafızlığa. Hafızlığı bırakma süreçlerim oldu. Nasıl diyeyim size? Mesela 10. dönüşle 15. dönüş arasında her zaman zaten bir böyle bırakma şeyi olur. Mesela bana bu 13. dönüşten <laughs> vurdu. O süreçte işte her gün annemi arıyordum. Anne yapamıyorum, edemiyorum falan. Ondan sonra Rabbim nasip etti, şükürler olsun, bitirdik. Ama tabii ki de 4. 5. sınıftan sonra bir temel eğitime başlayıp ondan sonra hafızlığa geçmeleri lazım yani.
Devam. Şimdi hafızlık eğitimiyle beraber normal okul eğitiminiz aynı şekilde devam etti. Değil mi? Peki bundaki zorluk var mı?
Aynen, evet.
Ben Allah razı olsun hocalarımız bir yardım etti bize. Biz hafızlık sürecinde 5. sınıfa başladıktan sonra okulumuzu dondurdular. Yani biz sadece hafızlık yaptık. Okulumuzda sınavlarımızı hocalarımız işte bize yardımcı oluyordu. Sınıfı geçiriyordu. Çünkü bu Diyanet İşleri Başkanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak karar aldığı bir noktadır bu. Ben mesela başladığım zaman hani bazı kardeşlerimiz, bu videoyu izleyen kardeşlerimiz şey diyebilir. İşte hafızlıktan okulu ben nasıl bir arada götüreceğim, işte çok zorlanırım. Hayır, aksine ben başladığım zaman yardım ettiler. Yani her zaman artık ediyorlar. Hafızlığı yapanlar okulunu dondurabiliyorlar. Rahat rahat hafızlığını yapabiliyorlar yani.
Sen nasıl yaptın hocam?
Bizim hafızlık biraz pandemiye vurdu.
Hı hı.
O zaman online olduğu için hiçbir zorluk çekmedik. <laughs> Yani tabii okul derslerimiz oluyordu. Bu gerek online, gerek mesela kursa gittiğimiz zaman yüz yüze de olarak oluyordu. Şöyle sabah kalkınca hafızlık derslerimizi yapıyorduk. Akşama kadar ertesi günün hafızlık dersini yapıyorduk. Sonra 5'ten sonra bir 2 saatlik bizim kültür dersi olarak adlandırdığımız normal okul dersleri veriliyordu. Bu dersler verilmesinden dolayı hani öğrencilerimiz gerçekten başarılı oluyor.
Bütün böyle yani kaç tane imam taklidi yapabiliyorsunuz? Hangi imamları seviyorsunuz?
Hocam aslında dinlesek yani
Veya biz niye soruyoruz? Bizi zorlayalım hemen, değil mi? Diyelim ki şu imamın taklidini yap. <laughs> Yapamayanı eleyeceğiz.
imam derken
<laughs> İstediğiniz sureyi, hangisini isterseniz. İkinizden de alır mıyız?
Allah sıkıntı yok.
evet abi.
Tamam o zaman.
İmam Mahir.
Aynen imamlar.
Yapalım inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Senden alalım şimdi.
Tamam, en kolayını seçtiği için. <laughs>
<laughs> Dur daha halledeceğiz ya, değil mi? <laughs>
Evet. Bismillah. إِنَّ الَّذ۪ينَ يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَنْ تَبُورَ لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ.
Tamam, o zaman şey yapalım. Siz kendi istediğinizden birkaç tane.
Yani dinledikçe huzur bulduğum kişi Muhammed Sıddık el-Minşavi'dir bir tanesi. Bir onun Nihavent maktasından bir yapmaya çalışalım inşallah.
Tamam inşallah.
Kusurlar varsa affolsun.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya Yahya khuzil kitabe bi kuvvetin ve ateynahu'l hukme sabiyyen ve hananen min ledunna ve zekatan ve kâne takiyya.
Hocam senden alalım.
Bir hikayesini anlatayım abi o zaman.
Tamam, senden farklı bir imam alalım.
Bu gene Kabe imamı. Umre'deyken ben 2023 13 Ocak'ta nasip oldu, gittik. Bandar Balile diye bir imam var. Annesi Türk. Biraz oradan da kan bağımız olabilir. <laughs> Abi namaza gidiyoruz. O adam zaten bir kere böyle sesini duyduğum zaman çok seviniyorum. Ayrıyeten böyle namaz kıldırdığı zaman o kadar çok gözlerim doluyor ki yani hani böyle başladığı an insan böyle bir huzur buluyor yani. Özellikle mesela ya yatsı namazında geliyor ya da sabah namazında geliyor.
Evet.
Bu iki zaten namaz hani çok muhteşem oluyor oranın ambiyansına göre. Ben o imamı taklit etmek istiyorum Fatiha suresinden.
Tamam, dinleyelim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal mustakîm. <clears throat> Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Çok güzel. Evet.
Evet abi, benim de hafızlık sürecimde katkısı çok olan bir hocam var.
Sırayla başla.
İsmi Yavuz Mutlu. Allah razı olsun kendisinden. Bu videoyu izliyorsa da hürmet ederim kendisine, ellerinden öperim. Allah razı olsun. Benim okumama vesile olan, benim böyle hafız olmama vesile olan çok hocalarım var tabii ki de. Ama bu hocam biraz benim için ayrı bir yeri var. Yani gönlümüzde ayrı bir yeri var. Allah razı olsun. Bir akşam geldiğinde biz daha yeni başlamışız Kur'an kursuna. Yatsı namazında geldi, oturdu, bir Amener Resulü okudu. İlk başta namaz kıldırdı, ardından Amener Resulü okudu yatsı namazında. Abi şimdi Amener Resulü okurken ben tabii küçüğüm o zaman. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhidna in nesina ev ahtana diye bir ilk defa orada bir sesini yükseltti. İlk defa duyduğumda. Abi tüylerim diken diken olmuştu o zaman. Yani ben Rabbena ve la tuhammilna'da tekrar bir yükseldi. Abi ben o zaman iki gözümden de gerçekten orada o zaman yaş gelmişti yani, onu çok iyi hatırlıyorum. Ben dedim ki o zaman kendime bir şey yaptım. Yani hayat çizgimi orada aslında oluşturdum. Dedim ki ben de inşallah böyle okuyucu olmak istiyorum. Yani hocam da benim o zafiyetimi bildiği için bana ona göre davranıyordu. Allah razı olsun kendisinden. Benim bu işe yönelmeme vesile oldu. Yine geçtiğimiz yıllarda Mekke'de bir namaz kıldırdı. Onun namaz kıldırdığı kıraati yapmak istiyorum. Yani müsaadenizle, büyük müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Böyle bir tilavet yapmıştı o namaz kıldırırken. Ta o zamandan hafızlık yıllarımdan beridir abi her gün rutin dinlerim yani. Her gün açar böyle onun sesini duymadığım bir gün yoktur yani. Her zaman ya Amener Resulüsü'nü duyarım ya da bu namaz kıraatini dinlerim yani. Beni çok etkiler. Yani bilmiyorum hani her insana farklı gelebilir ama beni çok etkiler yani. Bu işe vesile oldu. Allah razı olsun. Aynı zamanda hafızlık hocam İsmail Yıldız öyledir. Seyfettin Keskin hocam öyledir.
Bu Amir Resulü'yü alamaz mıyız?
Nerede alırız?
Amener Resulü hocam biraz fazla tiz giriyor da ben o sesim ona yatkın değil yani o çok yüksek okuyor.
Ha bir daha.
He, anladım.
Aynı zamanda Yavuz Mutlu hocam çok da iyi bir Risale-i Nur talebesidir. Yani gerçekten ben buna kendim de şahit oldum. Hatta bir ara dedim ki ziyaretine gitmiştim. O hiç aklımdan çıkmaz. Dedim ki hocam dedim kendinizi nasıl bu kadar muhafaza ediyorsunuz? Yani kameralardan her şeyden uzak durur. Bir kere bile alıp da kendisini çekip bir sosyal medyada paylaşmamış birisi. Dedim hocam nasıl nefsinize bu kadar hakim olabiliyorsunuz? Nasıl yani bu kadar bu devirde bu kadar kendinizi muhafaza ettiniz? Bana dediği tek cevap şey Risale-i Nur'la hafız Risale-i Nur'la. Risale-i Nur oku dedi. Bana sadece bunu dedi. Ben o zaman zaten aldım cevabımı, oturdum. <laughs>
Ya evet.
Allah razı olsun kendisinden.
Amin amin inşallah.
Bu taklidini yapacağım kişi abi hafızlığa değil de yüzüne ilk başladığım zaman işte o zaman da böyle yavaş yavaş daha yeni Kur'an-ı Kerim böyle hani merakımız geliyor okumak için. İlk ben Mahmut Şahat'ı dinliyordum. Hala da dinlerim. Ben onun bir taklidini inşallah yapayım sizlere. هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. Abdülbasit Abdülsamet yine Ahmet'in yaptığı gibi abi. Ben de farklı bir ayetini inşallah okuyayım sizlere. Ya
Allah Allah. Şimdi abicim ben de bir Abdülbasit Abdülsamet'ten yine Yavuz hocamla taradım gerçi bunu da. Sürekli abi bu aşırı okurdu bize. Ben bu aşıra onunla beraber bağlandım yani. İnnel لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم.
Şimdi geldik tehlikeli bir yere. Şimdi hafız çatlatan dediğimiz bir ayet var. Hafız çatlatan ayet neden böyle denilmiş?
Abicim o ayetin içerisinde çok fazla meddi muttasıl var. Uzatmaları çok fazla olan bir ayet. O yüzden kısa nefesli olan hafızlar ya da kısa nefesli olan insanlar yapamıyor. Yani biraz nefes olması lazım. Diyaframı iyi kullanabilmesi lazım.
Tamam, o zaman son olarak ikinizden de beraber bir güzel bir yer alalım ve bitiriş yapalım.
Kerim Mansuri'nin اِذْ قَالَ يُوسُفُ لِيَبِيهِ diye Hazreti Yusuf dizisinde başlangıcında okunduğu bir Yusuf suresi tilaveti var. İz قَالَ يُوسُفُ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ إِنِّي رَأَيْتُ أَحَدَ عَشَرَ كَوْكَبًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ رَأَيْتُهُمْ لِي سَاجِدِينَ. Bir de Muhammed Sıddık el-Minşavi rahmetullahi aleyh, onun bir Alak suresinden bir okuduğu bir yer var. O çok hoşuma gidiyor.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
Bu Okuduğum yer abi Hüznün Sultanı diye, yani gerçekten insanı etkileyen bir yer, ağlama hissi veren bir ayettir. Onu her dinlediğimde şey yapıyorum. Tabii buna vesile olan hocalarımdan da Allah razı olsun. Kendileri bizi çok güzel yollara kattılar.
Vallahi abi öncelikle bu yola bizim girmemizi sağlayan ilk önce anneme babama çok teşekkür ediyorum. Rabbim onlardan razı olsun. Ve bu yola girdikten sonra bizim nazımızı çekerek bizleri yetiştiren makam hocama, özellikle Davut Aktepe hocama çok çok buradan selam gönderiyorum. Rabbim ondan razı olsun. Hayızlık yaptığımız zaman bile bizlere göz yuman Murat Eroğlu hocama da çok teşekkür ediyorum.
Aynı şekilde ben de abi. Benim bu zamana kadar yetişmemde en büyük vesile olan ilk başta annem, babam. Onlardan da Allah razı olsun. Ellerinden öperim. Buradan da hürmet ediyorum. Selam gönderiyorum.
Aleykümselam.
Yani annem farklı bir şey yani babam da aynı şekilde. Bu yolda hep yanımda oldular. Hep nazımı çektiler, şeyimi yaptılar. Allah razı olsun. Sonra İbrahim Demirhan hocamdan, Rıza Günay hocamdan Allah razı olsun. Tabii yani bu yolda hani dinledikçe keyif aldığım, dinledikçe bir yerde böyle bir iz bırakan bir hocam daha var. Yani kendisinden de Allah razı olsun. İsmi Mehmet Bilir hocam. Dünya Kur'an Okuma birincisidir. Onu her dinlediğimde farklı bir keyif alıyorum. Farklı bir zevk alıyorum. Allah razı olsun. Allah ömrünü bereketli eylesin.
Geldiniz, şeref verdiniz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin.